Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün kafalar Godzilla'ya karşı. Bakın hepsi ampul kafa, tuvalet kafa, bok kafa, trafik kafa, ateş kafa, siren kafa, televizyon kafa. Hepsi Godzilla'ya karşı. Bakın şu Godzilla ne yapacak şimdi. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak ışık kafa saldırıyor. Ya, ışık kafaya bakın, ellerini açtı. Godzilla'yı yakaladı. Godzilla'yı yakaladı. Godzilla kurtulabilecek mi ışık kafadan? Godzilla ışık kafadan kurtulabilecek mi? Godzilla kurtulmaya çalışıyor ve Godzilla kurtuldu. Ve bir tekme attı diğerlerine de. Godzilla inanılmaz. Godzilla kuyruk atıyor hepsine. Godzilla hepsine kuyruk attı ve hepsini ısırmaya çalışıyor. Isırmaya çalışıyor. Kafalar yenildi. Hayır. Trafik kafa kalktı. Trafik kafa kalktı. Trafik kafa Godzilla'nın üstüne zıpladı. Evet. Siren kafa da kalktı. Siren kafa da Godzilla'nın üstüne zıpladı. Bu da Godzilla'nın üstüne zıpladı. Hepsi Godzilla'nın üstüne zıplıyorlar. Godzilla ne yapacak? Godzilla hepsiyle baş edebilecek mi? Bok kafa zıpladı en son. Tekrar kalktılar. Üzerinde bir siren kafa daha oluştu Godzilla'nın. Bakın Godzilla'yı altlarına aldılar. Godzilla kalkmaya çalışıyor. Kalktı. Kalktı, Godzilla'ya bakın. Üzerlerinde zıplıyor. Godzilla kuyruğuyla alıyor bir tanesini. Godzilla'ya bakın. Kuyruğuyla bir tanesini aldı. Attı ve bir tanesini ayağıyla eziyor. Klozet kafayı ısırıyor şu anda. Klozet kafayı ısırdı ve attı. Godzilla bekliyor şimdi ne olacak diye. Ve siren kafa kalktı, Godzilla'ya doğru koşuyor. Zıpladı siren kafa ve Godzilla'nın üstüne binmeye çalışıyor. Godzilla'nın üstüne binmeye çalışıyor. Godzilla atmaya çalışıyor üstüne siren kafayı. Siren kafaya bakın, Godzilla'ya sarıldı. Godzilla siren kafayı üstüne atmaya çalışıyor ama attı. Attı şimdi Godzilla'nın üstüne zıplıyor. Yapıyor. Evet, tekrar kalktılar. Şimdi televizyon kafa geliyor. Televizyon kafa antenleriyle girişti. Antenleriyle boğazından tutmaya çalışıyor. Hayır yapmayın. Allah hayır, bağırıyor. Bakın bağırıyor. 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 Bakın bağırıyor. Godzilla bağırıyor. Godzilla bağırıyor ama inanılmaz, tekrar uyandı. Godzilla altta kaldı. Dönüyorlar hepsi beraber. Godzilla yakaladı şimdi. Şimdi Godzilla yakaladı. Siren, evet, televizyon kafayı yakaladı. Godzilla üstüne tepiniyor ve ısırdı. Godzilla kafasından ısırdı ve kolundan ısırdı. Onu da attı. Şimdi bok kafaya bakın. Bok kafa uyandı. Evet, bok kafa geldi, sarılıyor. Bok kafa her tarafını boklamaya çalışıyor. Bakın kafasını falan sürüyor. Godzilla kalktı tekrar. Tekrar kalktı. Tekrar inanılmaz vuruyor ve gönderdi. Tekrar bu sefer trafik kafa geliyor. Trafik kafa üstüne zıpladı. Godzilla'nın yere yıktı. Siren kafa tekrar üstüne geldi. Tekrar bok kafa da geldi. Tekrar ampul kafa da geldi. Arkadaşlar Godzilla'yı göremiyoruz. Bir şeyler oluyor Godzilla'ya. Klozet kafa geldi. Şimdi de evet ve şimdi televizyon kafa geldi ve Arkadaşlar bakın yendiler. Hepsi beraber Godzilla'yı yendiler. Ama çok zor oldu ama hepsi beraber yendiler Godzilla'yı. Tebrik ediyoruz Godzilla'yı. Hepsiyle baş etti ama en son dayanamadı. Ne oluyor? Ateş kafada geliyor. Godzilla yakıyor. Hayır Godzilla. O da atladı. O da atladı arkadaşlar. Ve evet, sanırım artık her şey bitti arkadaşlar. Hayır. Tış! Kong geldi, Godzilla yardımcı oluyor. Hepsini dağıttı Kong. Kong vs Godzilla vs diğerleri. Evet, hepsi birazdan bir sonraki videoyu izlemeye devam edin. Ne olacak acaba? Evet, Kong yetişti. Hepsini dağıttılar. Birazdan öbür videomuzda devamı gelecek. Hoşçakalın bir sonraki video için.